Merhaba arkadaşlar. Crash Bandicoot'ta ve diğer adaya geçtik. Diğer adada ilk bölüm Up the Crack. Crack midir nedir işte. Bakalım bu bölümde nelerle bizi bekliyor. Nelerle karşılaşacağız. Nasıl bir macera bizi bekliyor. Oo, yine bir sulu bölüm galiba. Oo, bir hak daha yirmi sekiz hakkımız oldu. Rekora doğru koşuyoruz. Çiçek bizi yeme çiçek. Hayır. Az daha düşüyordum. Balık abi biz bir şey yapmadık abi. Biz masumuz. Aa, suya düştüm. Boğuldum. Boğuldum. Yüzme bilmiyorum da o yüzden. Hoppala hoppala hoppala. Hop bidik hop bidik. Hop. Hayır ya, yine aynı hatayı yaptım ya. Aynı hata yapılmaz ama ya. Böyle de olmaz ki. Ele güne karşı yapayalnız. Böyle de olmaz ki. Nasıl da gittiniz sahipsiz. Sesim çok kötü, tamam biliyorum. O yüzden sustum. Evet, güzel bir hareket. Tamamdır. Oradan oraya zıpladık. Ay! Tam böyle ucunda bildiğin suya düşecektim. Bu çiçek mor çiçek. Mor çiçek biraz kötü bir çiçek. Aa! Maymuncuk senin ne işin var burada ya? Sen git. Aa! Oy! Sen git. Hayır ya, erken zıpladım galiba. Allah'tan checkpoint vardı. Sakin olmamız lazım. Sakin ve stabil oynamak gerekiyor. Çiçek kapan. Hop, yakalasana. Yakalayamazsın ki. Ah, son anda kütüğün ucuna tutundum. Au, kaybettiğim hakları telafi etmek adına bir tane hakkımız daha eklendi. yirmi altı. Şimdi bu çiçeğin ağzına atlayacağız. Kapanmadan kaçmamız lazım. Güzel. Seni gidi yaramaz balık bizi kandırdı. Oy, vuramadım ona. Ororo yapıyor bir de ya. Of. Yaprak beni götür yaprak buralardan. Oh. Diğer yaprakta maymuncuk. Selam. Oo, bu bildiğin topaç şeklinde yapıyor. Bakayım. Mor çiçeğe dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o kapanabiliyor. Diğer kırmızı çiçek. Onun üstüne atladığımızda bir süre sonra kapanıyor. Ama mor çiçekler sürekli kendileri kapanıyor. Yani üstüne girmeseniz de kapanıyor. Güzel. Haklarımızı da aldık. Çiçek dikkat. Oh, balıktan da kurtulduk. Bir balık daha var. Burada dikkat etmemiz lazım. Oh, balık gitti. Aa! Oh. Ben yalnız midye otururum bak, dikkat et. Bu çiçeği öldüremiyoruz değil mi ya? Uyuz oldum ona şimdi bak ben. Gıcık kaptı bu çiçeğe. Ta nereden başlamışız? Çok da geriden değil herhalde.
Hop. Hop. Kırmızı çiçekte sıkıntı yok. Oh, buraya atladık. Bu balık geçti. Yaprağımıza atladık. Kapandı işte böyle. Hop. Bunu gene kurtarmaya çalışalım ama her ne kadar kurtarsak da zaten kurtaramıyoruz. Dong dong dong. Ya yine götürdü ya, şaka gibi. Aa, hakkın bir tanesi kaldı orada ya. Kötü oldu bu, tüh. Ben aldım zannettim hakkı. Hak oradaydı. Neyse, yirmi sekiz dakikamız oldu abi. Bu çiçek kırmızı, sıkıntı yok. Bu mor tehlikeli ama sıkıntı yok. Onun da üstesinden gelebiliriz ve bu bölümü de geçti. Yeni adı da ilk bölümümüzü atlattık. Bakalım kaç tane kutu kafamıza dong ding dong inecek. dokuz tane fazla değil. Neyse ki arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.